İkiz değil mi? Oradan baktım çünkü.
Böyle şey kapatalım.
Yapacak bir şey yok. O kötü olan var ya. Bizim burada kamera sistemimiz var. İçeride kamera var. İçeriden seyrediyoruz. Efendime söyleyeyim, doğum normalse, kuzuyu alıyorsa, hiçbir aksaklık yoksa müdahale etmiyoruz. Ola ki ters geliyor. Efendime söyleyeyim, o zaman müdahale etmek zorunda kalıyoruz. İkizleri farklı yere ayırıyoruz. Üçüzleri farklı yere ayırıyoruz. Tekleri farklı yere ayırıyoruz. Onların belli rasyonları var. İkizlere farklı bir rasyonda besliyoruz. Üçüzlere ayrı farklı, farklı bir rasyonda. Teklere ona keza. O şekilde ayırıyoruz tabii. Tabii ölüm olduğu zaman süt anne yapıyoruz. İkizlerden alıp tek olana süt anne yapıyoruz. O şekilde müdahale ediyoruz.
Süt anne nasıl yapılıyor?
Süt anne kuzu ölmüşse ölen kuzunun postunu alıp sağlıklı kuzuya geçiriyoruz, <laughs> bağlıyoruz, bırakıyoruz. O şekilde şey diyoruz, süt anneyi kabulleniyor.
Kabulleniyor.